Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte mobil oyunlar serimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz The Road Home. Yani arkadaşlar Granny benzer bir oyun diyebiliriz. Bakın abi şu yeni Granny ile yeni dedenin tiplerine bakın. Roblox karakteri gibi yapmışlar ama yapacak bir şey yok. Çok da tatlı olmuş he. Şu dedeye baksanıza, mavi gözlerine yesinler. Ay, ay seni gidi seni. Bu iki karakterin evinden kaçmaya çalışacağız sanırsam. Oyunun Türkçesi de varmış. Güzel. Açıklama linkini bırakacağım. Siz de Google Play üzerinden oyunu indirebilirsiniz. Oyunu indiren arkadaşlar da Google Play yorumlarını GamersTurk'ten geldik yazmayı unutmasınlar. O zaman hazırsak başlayalım bakalım nasıl bir oyunmuş. Oyna. Benim için de planlar olabilir ya. Bu ne? En çaresizler için oyun modu. Galiba dede gitti. Yaşlı nine yalnız kaldı. Nine yavaş ve iyi göremiyor. Hayal et. Yaşlılar bir yere gitti, evde yalnızsın, kaçmak kolay olacak. Vay be, o zaman normal okeydir diye düşünüyorum. Kolay da dede yokmuş. Normalde ikisi de var. Ama bakın burada da en çaresizler için oyun modu diyor. Ama biz normalde oynamayı tercih ediyorum. Go. Yine bir otobüsle Granny'nin evine gitmiyoruzdur diye düşünüyorum. Öyle mi yapıyoruz lan? Gidiyoruz buralarda. Nereye gidiyoruz acaba? Burası neresi? Roblox'tan kaçmış karakterlerle ne yapıyoruz biz burada? Ağaç düşmüş. Wow. Niye herkes birbirine bakıyor? Granny mi lan o? Aa, Granny. Niye herkes Granny izliyor? Oğlum yolun ortasına ağaç düşmüş. Ağaçla ilgilensenize. Ne yapıyorsunuz Granny? Ha bak kafana geçirecek bak. Kaşındın sen, kaşındın. Gitmemen lazım oraya. Tipe bak. Bak bak. Woo! Bak bak hareket. Oo, hareketlere bak dedeyle nineye, manyak mısınız kardeşler ya? Şimdi arkadaşlar oyunumuz başladı. Aa ev oda bir yerden tanıdık geliyor. Wow. Burada zıplama var, eğilme var. Ondan sonracıma bunları böyle araştırabiliyoruz. Tamam. Ne yaptın oğlum? Çekmecenin içine mi girdin? Yok. Ne yapıyor bu? Bu ne abi? Bu ne abi? Bu ne? Neyse boşver. Çok da şey yapmamak lazım. Burada sanırsam saklanabiliyoruz. Yok, saklanamıyormuşuz. O zaman biz ne yapıyoruz abi? Bu ne? Ee, çok da anlamış değilim yani. Şimdi ne yapmam lazım? Şunu mu şey yapmam lazım? Bir şey olmuyor ki. Allah Allah. Neyse sorgulamıyoruz. Kapımızı açıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Granny'mizin evi bu şekilde. Orijinal Granny'nin eviyle neredeyse benziyor. Bayağı bir benziyor. Çıkış kapısı da aynı yerde. İki tane anahtarla kapatılmış ve benziyor. Mutfak burada. Mutfak birazcık geniş. Oo!
Oğlum şu tipe bak. Bu ne? Ne yap ne yapıyorsun Granny? Nasılsın, iyi misin? Ama bir dakika kanka. Bir dakika. Dede nerede? Bu burayı da kilitlemişler. Bodrum kilitli. Tamam. Burada kilitli. Aa, kanalizasyon var. Kanalizasyon var da bu benim peşimde şu an. E, çoğu kapı kilitli. Bunların anahtarlarını nasıl bulacağız? Ben kaçıyorum. Kapıyı kapa. Kapa. Kapıyı kapa kapa. Levye mi gerekli? <laughs> Yapma abim. Yapma etme. Tüm oyunlarını oynadım. Granny'cim. Granny'cim tüm oyunlarını oynadım. Sal beni. Oyunda cam var galiba. Evet. Oyunda cam barı var. Okey. Levye gerekli. Burayı açıyoruz ama bir şey çıkmıyor galiba. Yani açıyoruz, hiçbir şey olmuyor. Bak bir daha da şuraya deneyeyim. Kırmızı yanıyor. Ya hiçbir şey yok. Ha işte vurdu. Tipe bak, ne ne komik mi kanka? Niye gülüyorsun? <laughs> Evet, çok komik. Pes etme, yoluna çık. Kalan denemeler iki. Aa, birden fazla deneme yapabiliyoruz. Çok iyi, çok şükür. Ben şu an oyunu anlamaya çalışıyorum hocam. Şimdi enekterler nerede? Enekterleri nasıl alıyoruz? Onu geçtim. Dede ne yapıyor? Nasıl gidiyor? Bak burayı açıyoruz, tamam mı? Ee, şimdi buradan envanterden bir şey mi bakıyoruz? Yoksa boş mu anlamına geliyor? Ya buradan eşya mı çıkıyor? Ben bunu çözemedim ya. Hepsine şöyle bir bakalım. Eninde sonunda bir yerde bir şey çıkacaktır diye düşünüyorum. Tuvaletleri de güzelmiş he. Dede büyük ihtimalle başka yerde çıkıyor arkadaşlar. Bahçe tarafında falan çıkıyor olabilir. Şuraya bir araştırmakla başlayalım öncelikle. Bir şey açılıyor ama hiçbir şey çıkmıyor. Ya bu olmadığını mı gösteriyor acaba? Galiba öyle. Yani bakıyorum ama hiçbir şey bulamıyorum. Aa, tamam. Tamam tamam. Demek ki işlerden böyle çıkıyor. Şimdi ben ne aldım abi? Şunu bir okuyabilirim. Kullan. doksan dört yirmi altı. doksan dört yirmi altı. doksan dört yirmi altı. Şifre gerektiren bir yer. doksan dört gördü. Oyun, oyunda saklanma yeri yok gibi. Aha, geliyor geliyor. Ben ben yokum, ben yokum. Ya ama Granny dur bir dakika ya. Vuramaz ki, vuram. <laughs> Tamam, anladım gibi. Anladım gibi arkadaşlar. Bir bakıma anladım gibi. Dolaplara bakacağız. Dolaplardan bir şeyler çıkacak. Öyle öyle gideceğiz. Ama benim bu oyunda niye saklanma yok ya? Dur bakayım. Vallahi saklanma yok. Dolapları var ama saklanamıyoruz. Ben şuradan gitsem. Şuraya baksam.
Bir de dede çıksa nasıl şey yapacağız? Allah bilir. Oo! Ya kaçamıyorum oğlum. Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. No kaçmak. Kurtuldum. Oo! Oğlum ödüm koptu. Ne yaptık Granny'cim? Öyle çıkılır mı? Aklım gitti. Şşş. Aklım çıktı abi. Öyle gelinir mi Granny ya? Yok. Şuraya bak. Aha. Mavi anahtar. Herhalde mavidir. Hepsi yeşil ama. Doğru anahtar gerekli. Doğru anahtar hangisi? Ya nasıl gördün? Kaçamıyorum ki. Bir şey diyeyim mi? Şu son bence en kötü sonlardan biri. Çünkü yaklaşık on saniye boyunca şöyle gülüyor, ondan sonra vuruyor. Maceran son buldu. Adamlar beni gömdü. Anlamadım nasıl bir şey ya bu. Zormuş. Beklediğimden zor geldi. Daha dedeyi bile görmedik oyunda yani. Oyunda dedeyi görmeden G G yaptılar beni. Geç hocam geç geç. Yani levye bulursam e, ventlere saklanabilirim. O yüzden amacım şu anda levye bulmak falan olsun ya. Mavi anahtarı buldum ama anahtarların hepsi yeşil renkte. O nasıl olacak? Onu çözemedim açıkçası. Aha, Granny gördüm. Neyse beni görmedi. Şimdi Granny beni gördükten sonra kaçamıyorum da yani. Saklanacağım bir yer de yok. Aha, yine not bulduk. Tamam, bu kod arkadaşlar. Eşyalar hep aynı yerde mi çıkıyor acaba? Dede de büyük ihtimalle aşağıda arkadaşlar. Bahçe tarafında. Sesi geliyor ama şu an henüz oraya gidemiyoruz büyük ihtimalle. Ama kanka. Ya ama kanka hak G G yapıyorsun. Beni sal, beni sal bak. Ne olur. Şunlar cam mı? Değil. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Ya Granny ama bir dakika. Lütfen beni salar mısın? Yüzde yüz geliyor abi. Ben neyse şuralara bakayım da. Orada da bir kapı var. Özellikle böyle bakmadığım yerlere bakmaya çalışıyorum. Hah. Ucuz yırttık. O beni bir daha görür ki. Ben Granny'yi tanıyorsam beni gelir, görür o tekrar. Burada bir şey yok. Dışarıda dede. Henüz aa levye. Tamam işte aradığım şeyi buldum.
Levi alın. Kanka. Kullan. Aa, açtım. E, bir, tat, bir de tahta çıktı. Neyse ben gideyim ventleri açayım. Ventleri açarsam geliyor. Adam geliyor, adam geliyor. Tamam, anahtarları da açmayı öğrendim. Okey okey. Oyunu az çok anlamaya başladım. Hocam yapma etme ya. Okey okey. Sıkıntı yok arkadaşlar. Her şey yolunda. İyi. Artık buralara gelemez diye düşünüyorum. Herhalde. Değil mi kanka? Bence gelemezsin. Ben buraları bir iyice bir açayım. Hazır elimizde levye varken. Sonrası kolay. Okey. Şimdi arkadaşlar gelelim fasulyenin yararlarına. Böyle bir yere geldik. Mavi, mavi anahtar. Aa, mavi anahtarın yerini görmüştüm. O zaman şey yapalım. Buraya hiç girmeyeyim. Ben mutfağa gideyim. Mutfaktaydı büyük ihtimalle mavi anahtar. Oradan mavi anahtarı alalım. Daha sonrasında bakalım. Yani büyük ihtimalle eşyalar aynı yerlerde çıkıyor. Granny burada. Okey, okey. Ya Granny git buradan, git buradan. Okey. Şuradaydı. Aa, yeri değişmiş galiba bu sefer. Evet, büyük ihtimalle yeri değişti anahtarın. Ama bir tane anahtar ver ne olur ya. Vallahi çıkmıyor. Bir tane enektar ya hadi. Heh. Teşekkürler. Gidelim buradan. Gaza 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 yukarı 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 yukarı. Go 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 go. Tamam şimdi hocam şu anahtarı kullan. Anahtar dın diye ses çıktı. Şu an elimde mi anahtar? Galiba elimde gibi ya da değil. Dur çözeceğiz şimdi. Şuraya bir ineyim ben. Bu. Heh, tamam anladım. Kilidi de bu şekilde açıyor. Bir şey diyeyim mi? Burada kesin dede var. Arkadaşlar. Yüzde yüz dede var ya. Aynen öyle. Kesinlikle dede var. Sakin olmalıyım. Bak burada bir kapı var. Bu kapı açılmıyor. Büyük ihtimalle şeydi kapısı. Balta bulduk. Baltayla da tahtaları açacağız. Ha evet evet. Dur bakayım. Baltaya verir misin kanka? Dön. Şöyle. Vurmuyor mu? Oho dedeye bak. Ne haber dede? Dede bug'a girmiş. <laughs> Dede. Oğlum dedeyi çok güzel yapmışlar ya. Mavi gözlü. Aa araba. Aa araba kaçışı var oyunda. Oo, çok iyi. Nasıl kaçacağız peki? Boş.
Aslında güzel oyun yapmışlar arkadaşlar. Bak kar battery bulduk. Şimdi bunu buraya getirip buraya koyacağız değil mi hocam? Bozuk akü diyor ama. He, bu aküyü bir de tamir edeceğiz. Nasıl tamir edeceğiz acaba? Ee, şu an bu araba çalışmıyor diye düşünüyorum. Akü gerekli. Aküyü bulduk ama akü bozuk çıktı arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde aküyle bir işlem yapamıyoruz. Aküyü bir şekilde doldurmamız lazım. Nasıl dolduracağız bilmiyorum. Abi dede sen buraya nasıl geldin? Hak G G, Hak G G. Dede buraya nasıl geldi? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Kapıdan gelmiş. Sen nasıl geldin? Ya arkadaşlar. Abi öldürme animasyonları çok komik değil mi? Ya şöyle bir beş saniye, on beş saniye falan bakışıyoruz. Ondan sonra geliyor böyle vuruyor. Neyse ben oyunu şu anda çözdüm. Açık ve net söylüyorum. Eşyalarımı aldılar mı? Almamışlar. Hehehehe. Eşyalarımı almadıysanız ben buradan kaçarım kanki. Şimdi tekrar dışarı çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi orada kutular vardı. O kutuları kırsam ne verir bize? Arabanın olduğu yerde kutular vardı. Hocam baltayı alabilir miyim? Kır. Ha, vent var. Bu ventten ne çıkıyor acaba? Peki bu sesleri duyabiliyorlar mı? Herhalde duyabiliyorlar. Bilmiyorum yani. E, ben buraya giriyorum. Ne varsa artık girdik arkadaşlar. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Burada da kanalizasyon. Burada da örümcek ol- olması yok mu arkadaşlar? Ve oyunun gerçekten hoşuma gitti bu arada. Şakasız. Karakterlerin tipleri de çok güzel olmuş. Ha, burası Bodrum. Ha, hücreler var. Bu ne? Hücre var. Burada bir tane şey var. Dolap. Dolap boş. Tamam. Demek ki milleti buraya kapatıyorlar arkadaşlar. Bunlar manyak ya. Karı koca ne yapıyorlarsa artık. Ben bir şey demiyorum. Ee, burada kasa var bu arada. Bu kasayı açmamız lazım. Ha, şifre var. Dur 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 dur. Şifre neydi? doksan dört elli üç. doksan dört elli üç. Bu ne? Ne bu? Bir şey bulduk. Asit. Asitle ne yapacağız? Evet, asitle ne yapacağımızı şu anda düşünüyorum. Asitle bir şey eritmemiz gerekiyor da. Ne eriteceğiz acaba? Adamların bodrumu da ne kadar büyükmüş he.
Bu ne? Burada büyük ihtimalle bir şeyle... Ne yapıyor bu? Tamam, burayı kıracağız yani. Hammer gibi bir şey lazım. Bu oyunda da hammer adamdır var o zaman. Ee, ben buradan gidemiyorum. Çıkış yok. Hayda, ben burada kaldım arkadaşlar. Biz buraya girdik ama çıkamıyoruz. Bu ne? Bobin gibi bir şey bulduk. İp bulduk arkadaşlar. Bunda ne yapacağız? Abi çekiç lazım diyorsun da yani ben buraya girdikten sonra çekici nasıl bulacağım? Baltayla kılıç kır işte. Yani gerçek hayatta arkadaşlar baltayla duvar kırılmaz mı? Kırılmıyor mu? Kırılmıyor galiba. Teşekkürler. E, o zaman ben buradan nasıl çıkacağım? Biri bana bunu açıklasın. Ya ben buraya girdim, bir daha çıkamıyorum. Yani şuradan zıplayıp hadi ben buraya çıksa... Aa yok. Ben buraya hayatta şey yapamam çünkü buraya hadi girdik diyelim. Zaten yüksek bir yerden düştüğümüz için şey yapamam. Yani şu anda arkadaşlar G G oyunu bozduk. Aynen öyle. E belki çekici buradadır. Şöyle sağa sola bakalım. Yani ben olsam çekici buraya koyarım bu arada. Yoksa oyun tıkanıyor abi. Hadi bir çekiç ver de kaçayım buradan hocam. Vermiyorsun. Teşekkürler. Niye vermiyor? Aa bir dakika. Şu alttakine bir istiyorum. Alttakine bak. Ha, alttakine baktı. O da boş çıktı. Kapana kısıldık yani. Gittim kendi kendimi hapis ettim ya. Böyle bir şey var mı ya? Vallahi kaldık burada arkadaşlar ya. Evet, oyunumuz bu şekildeydi. Benim hoşuma gitti gerçekten. Bu oyunu oynayıp bitirmemi istiyorsanız arkadaşlar, devamının gelmesini istiyorsanız sizden şöyle bir beş bin beğeni bekliyorum. beş bin beğeni gelirse biz bu oyunu da bir oynayıp bitirmeye çalışırız. Onun dışında karakterler çok komik olmuş gerçekten. Karakterlere diyecek bir sözüm yok. Yani öldürme animasyonu çok garip. Yani böyle bir on saniye bakışıyoruz, böyle gülüşüyoruz. Ondan sonra geliyor kafama vuruyor falan, böyle enteresan olmuş. Siz de oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ve kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar aşağıdan ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.